Kaıser var ki. Donlorenzo ilk önce göstereceğim. Evet gördüğü gibi. Yağmurdu ne güzel. Şeyce seviniyor, şey yapıyor. Yanımda iki kişi var. Birisi Ronaldo, birisi Ronaldo Junior. <laughs> Topu aldı. Tabii ki. Yatı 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 yatı. Neyse. Ne yapıyor? İlk özellik çalım. Nasıl mı çalım? Ondan sonra filmi izlemişseniz çalım. Bir işe takımıma geçebilir mi? Geldi, neredesin? Siyah gösteriyor orada ya. İkiye basıyorum. Atıyor, hem ileri atlıyor. Gördüğünüz gibi. Yolla bana. Şimdi. Bana bir havadan yollasan üçüncü özelliği göstereyim. Biraz abarttın sanki, göstereyim. Dördüncü ise gördüğünüz gibi. Ya Allah Allah. Furkan nasıl kazandı ya? Furkan ne yapacağını biliyorum. Beşinci özelliğe bastı. Bas vur hadi. Ya o. Gördüğünüz gibi. Beşinci özellik. Hareket etme. Katılma böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne ikiyi katılsanız böyle. Al diye yapıyor. Hemen açayım. Hemen al topu. Alsana. Hareket etme yakın. 2 2 2 2 küsün. Yaptım. Era göz gibi ikili böyle tutma. Ve bu da böyle. <laughs> Yani yapayım da. Kayseri. Şimdi çık basınca mavi pembe falan renkler.
Falsolu şut gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü özellik. Bak şimdi bu toplu da olabiliyor hem topsuz. Furkan da hoppa böyle ileri ya. <laughs> Seed of değil, Seed of değil. Ben doğru donlorenzo değildim. Ben 4'e basıyorum gidip. Gol olmadı ki. Ya da olmuş olabilir.
俺のゴールを、俺の遺伝子を、ビッグバン
Kawami. Bana. Evet, şimdi basalım isim versene. Basalım. Merhaba Blue Lock. <laughs> Çok iyi seslendim he. Hemen bir göstereyim. Furkan saldırsan tamam. Vur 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 vur. Tamam oldu. Hop matematik güzel lan. Frost çekil oradan, çekil. Frost çekilsene. <laughs> Böyle hop vuralım. Ve gol. Maça geçtim. Yavaş aferin yok. Ne akıllı gitti. Bu nasıl kaleci? Superman mi? Furkan çok iyi pozisyonda göründün. Tam neresi göründü biliyor musun? Kale nerede? Kale! Sizin kalenizi Enes'e geri attım değil mi? <laughs> Kaleyi karıştırdım. Ne devam. Adam Furkan'a orta atıyor. Ben olsam orta atamazsa. Engelledim onu. Engelledim. Anlayamadım. Bende de var. Ana sadece 3 kişiyiz. Ya alırsınız ya. Yok artık. Ben onun bir boy. Aa, Frost Affect ya Frost. Evet.
Ya. Adam uçtu resmen. Al sana. Ya. Topu unuttun topu. Topu al istersen. Furkan bana yolla. Adam havada tuttu. Ya. Normal donlorenzo da. Bir sürü. Kafa atamadım. Aynı anda. Ultim var benim de. Bence benimki daha iyi.
キングレ。
Yo. Evet son gol. Attı. Biz kurban mıyız? <laughs> Hemen yanına gidiyor. O sensin değil mi? Adam NPC değil ki. Alamadı. Attı. Rahat atacak. İyiyse köşeden hem de. Ya da aynı adam bile.
そんな都合のいい価値観で俺の人生を犯すな。俺は俺だ。俺はエゴイスト。愛しリンだ。
Atamadım. <laughs> Hemen de ultra. Adamlar nasıl kafa atıyor ya? Onu bilsek var ya. Yok artık Furkan kaç kişi arasında. Adam kaıser.
Bir şey söyleyeyim, nasıl kafa atıyoruz topa?
お前だった。
Topa da sektirme nasıl yapıyoruz? Tutamadım. Adam 3 kişiyi geçti. Aslında yer da. O MP'lik. Evet top çalma. Ya. Bekle, ben şundan alayım hemen. Tuttum tuttum. Attım. Attım. Ha? Atıyor. Sen yerinde durmalısın işte. Ama top. Ya ne yapıyor? Ortadan atamıyor karakter. Ay yaptı. O suyu da ben. O suyu. Kafa atıyor. Kafa atıyor. Kafa atmanız. Frost kafa atması hızla alakası var aslında. Top alınca yavaşlıyoruz.
俺の人生を犯す。
Biliyorsun değil mi?
俺は、俺だ。
Filmi düşün, bir de bu oyunu düşün, aynı mantıkla.
俺はエゴイスト。愛しり
Biz hangi karakter tanıtıyoruz ya? Aa. Furkan bir de var. İstersen birisinin sırtını kırabilirsin Furkan. Biliyorsun değil mi? Geliyorsun. Ya sahi bu adam olsun Asalet Onsalan Max dedi. Attı. Sen de Furkan at. Furkan oradan bir işin sırtını kırar. Furkan bir işin sırtını kır.
いけ。
Ya. Adam Cristiano kaleci. Koşuyor. Attım burası. Ya öyle yavaş at. At. Bence ben orada deneseydim atarım. Ben hissettim.
Adam ne yaptı? Evet. Hemen pas oldu. Gol at. Frost gol at. Bak. Bu arada arka bak bak bak. Abi. Öyle atmayacağım. Olmadı. Ama nasıl? Almışsın. Donarsa olsam alırdım. Hayır. Adam full spam atıyor artık. Top. Top. Top.
ひざまずけ。
Bu ne? Ne oldu? Ay! Bitti ya. Son saniyede basamadım. Takıma gelmiş kapatı. Adamdan iki tane var. Furkan, sen kaleci değil miydin? Furkan'dı. Furkan'dı kaleci. Attı. Gol atarsınız. En sonunda gol attım. Frost'un oyuncusu. Oyundaki bütün ultileri gördüm. Videoda.
俺は俺のゴールで勝ちたい。
İshagi.
サイレクトシュートだ。
Aradan ben varım. Arada ben varım. Bak bak.
今は俺のだ。
Tuttum. Ne? <laughs> Kaleci sana attı direkt. Merhaba merhaba. Kalecimiz kim? Furkan. Servisi. Doğru dürüst tut servisi.
Attım sana, tut. Ya sağ solu değil ki o, dümdüz. Aldım. Ben yana geçtim, nasıl oldu? Tuttu adam, aldı aldı. Yapamayacağım. Zido, Zido. Furkan dikkat et. Aha, havaya atma. Zıplayacak havadan. Havadan vuracak.
完全に合意よ。
Yavaş atak. Furk topu al ne? Ters. Animasyon bile öyle göster.
お前だ。
Neyse videoyu bitireyim. Bakalım bye. Elini tutuyorum bak elini. <laughs> Askerime bye bye.